Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Ethereum'la başlayıp diğer altcoin'leri genel olarak bir analiz etmeye çalışacağız. Ethereum şu anda 4500 dolar seviyelerinde, 5000 dolara kadar yükselişler görmüştük. Ama ufak ufak geri çekilmeler geliyor. Bundan sonraki süreçlerde neler yaşayabiliriz sizle beraber analiz etmeye çalışacağız. Eğer video hoşunuza giderse beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Dün paylaştığım videoda Bitcoin analiz etmiştik. Bugün de o videoda söylediğim gibi altcoin'lere genel olarak bakacağız. Ethereum şu anda 4580 dolar seviyesinde ve ufak ufak açıkçası 4 saatlik grafikte de bunu görebilirsiniz. Geri çekilmeler başladı. Burada sert bir yükselişimiz vardı. %16'lık bir yükseliş yaptık. Ama bunun geri çekilmesi gelmeye devam ediyor. Açıkçası bizim burada psikolojik olarak da 4000 dolar seviyesine bakmamız gerekiyor. Hem açıkçası birazcık daha tepki alabileceğimiz bölgeler olduğu için hem de psikolojik olarak 4000 herkesin beklediği bir seviye. Bu yüzden 4000 dolara kadar geri çekilmenin olabilme ihtimalini düşünebiliriz. Ama bundan önce tabii ki 4160 seviyeleri var arkadaşlar. Çünkü burada da yataylık görmüştük ve yükselişimizin de başladığı bölge burasıydı. Yani ara destek olarak 4160, genel olarak tam bir destek istiyorsak 4000 dolar seviyesini baz alabiliriz. Hatta şöyle günlük grafikte bakarsanız 4000 dolar seviyesinin buradaki tepelere de denk geldiğini görebilirsiniz. Yani bizim için gerçekten psikolojik bir destek Ethereum'da 4000 seviyesi arkadaşlar. 4 saatlikte daha yakın bir vadede bakacaksak 4167 yükselişin başladığı bölge olduğu için hem de güzel bir destek bölgesi olduğu için baz alınabilir. Ethereum biliyorsunuz ki Bitcoin'den ayrıştı. Bitcoin'e ayrı şekilde hareket ediyor. Hatta şöyle bence Ethereum BTC grafiğine de bakılmalı. Ara ara ben de bu grafiği analiz ediyorum. Şöyle haftalık grafikte bakarsak daha iyi anlaşılacak. Gördüğünüz gibi uzun süredir Bitcoin karşısında Ethereum bir düşüşü vardı. Ama bu kırılım gördüğünüz gibi geçtiğimiz aylarda geldi ve yükselişine devam ediyor. Ve açıkçası aşağıdan gelen bir trend var. Uzun süredir bu trende bakıyoruz aslında. Yani beklenti de aslında bu trendi teyit etmesi ama bunu birazcık uzak tutuyor. Umarım ki bu trendi de test ederiz yukarı yönlü. Ve bu trendin kırılımı gelirse daha da güzel seviyeler konuşuyor olacağız ama bu birazcık şu an için hayal gibi duruyor. Umarım ki olur. Yani Bitcoin'den ayrıştı Ethereum ve eski seviyelerdeki gibi hareketler yapması bekleniyor. Umarım ki olur. Bitcoin'i dün analiz etmiştik ama ufaktan bir Bitcoin'i de size göstereyim. Belki o videoyu izlemeyenler vardır. Bizim aslında beklentimiz dün videoda da söylediğim gibi 112 bölgelerine bir testi ve bu 112 bölgesinin altına kırılım gelmese de iğneyi 110.000 seviyesine attı ve şu anda 112'de kapanış yapacak gibi duruyor. Yani bizim burada beklediğimiz bölgeler zaten 110-112 bölgesi arasıydı ve bu da gerçekleşti. Dünkü videoda zaten bunu konuşmuştuk. Ama Ethereum'a baktığımızda bu kadar sert bir düşüş yok. Ethereum daha ayrışmış şekilde hareket ediyor Bitcoin'den. Bu gerçekten güzel. Herhangi bir problem yok. BNB tarafına baktığımızda BNB de biliyorsunuz ki majör coinlerden, ilk 5'teki coinlerden diyebiliriz. Onda da 856 seviyesine değinmiştik dünkü videoda ve şu anda o seviyelerde hareket ediyor. Herhangi bir problem yok. Hatta dünkü videoda Binance TR'deki Holder Airdrop'undan bahsedeceğimi söylemiştim. Şu anda Holder Airdrop'u geldi arkadaşlar. Siz de Holder Airdrop'una katılmış olabilirsiniz. İsterseniz bir ufaktan değineyim.
Zaten kanalımda Holder airdrop'una nasıl katılacağınızla ilgili bir video mevcut. Yani burada o detaya girmeyeceğim. Holder önceden katılmanız gereken bir airdrop. Burada videosu mevcut. Şu anda kartlar kısmı zaten çıkmıştır. Oradan bu videoyu izleyebilirsiniz. Nasıl katılacağınızı orada gösterdim. Burada şöyle oluyor aslında, kısaca değinmek gerekirse. 24 Temmuz'la 28 Temmuz arası eğer BNB stake ettiyseniz Binance TR'de staking kısmında Binance TR'de yeni listelenecek coin'den pay kazanmış olabilirsiniz. Bunu hatırlatmış olayım. Videolarımı zaten arasında Binance TR'nin holder airdrop'larını duyurmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu önceden katılmanız gereken bir coin olduğu için kartlar kısmında çıkan videoyu izleyip siz de bir dahaki holder'dan pay kazanabilirsiniz. Plume bu arada Ethereum ağında bir coin. İsterseniz ufaktan onun da bir projesine bakalım. Plume kendi ağını ve Ethereum'u kullanan bir RWA projesi arkadaşlar. RWA'yı geçmişte zaten birçok kez konuşmuştuk, bilirsiniz. RWA gerçek varlıkları tokenize edebildiğiniz bir sistem. Yani bu emlak olabilir, altın olabilir veya herhangi bir fiziksel yatırım olabilir arkadaşlar. Bunları tokenize edebildiğiniz bir proje ve bu projede ekosistem olarak 200'den fazla önemli partnerle ortaklık kurmuş durumda. Web sitesine girerek daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Yani geleceğin projeleri olarak görülen bir proje sistemine sahip RWA kategorisi gerçekten önemli. Ama ilerleyen zamanlarda ne olacağını hep beraber göreceğiz. Öncesinde yatırım yapmak isteyenler için birçok RWA projesi var. Tabii ki Binance TR'de yeni listelenenlerden biri de Plume arkadaşlar. Buna da isterseniz white paper'ına veya detaylarına bakabilirsiniz. Dediğim gibi birçok projeyle ortaklık yapmış ve kendini göstermiş bir proje. Umarım ki güzel şeyler görürüz Plume'la ilgili de Binance TR'de ileride. Binance TR'nin Holder airdrop'unu zaten ara ara dediğim gibi video aralarında söylüyorum. Öncesinde katılmanız gerektiği için kart arkasında çıkan videoyu izleyip siz de bu detaylara ulaşabilirsiniz. Genel olarak piyasa zaten şu anda açıkçası ufak ufak geri çekiliyor. Ethereum'da bu geri çekilmeden payını alabilir. Ne kadar yükselmiş olsa da, çünkü bize bu kırmızı ışığı bugün itibariyle yaktı 4 saatlik grafikte. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. 4167 dolar seviyesi bizim ara desteğimiz. 4000 dolar seviyesi de ana destek olarak karşımıza çıkıyor. Umarım ki daha iyi seviyeler tabii ki görürüz Ethereum'da. Bu ayrı bir konu. Ama olası ihtimalleri de düşünmemiz gerekiyor. Bu şekilde bunu da söylemiş olalım. Anlatacaklarım bu kadar da umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Faydalı olduysa kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.